Herkese selam. Bugünkü videomuzun konusu Ramazan ve oruç. Bilindiği üzere her Ramazan mutlaka bir tartışma oluyor bu konuyla ilgili. Orucu neler bozar? Çok klasik bir sorudur. Yıllardır her Ramazan sorulur. Televizyonlarda konuşulur, açıklanır, tartışılır ama ne hikmetse bir sonraki Ramazan tekrar bu soru gündeme geliyor. Buna açıklık getireceğiz. İnanın bu konuyu açıkladıktan sonra kimseye soru sormanıza bile gerek yok. Siz de bu konuyu inşallah anlayacaksınız. Teravih namazı var mıdır? O konuya da değineceğiz. Orucu fazla mı tutuyoruz? O konuya da değineceğiz. Şimdi Ramazan'daki oruçla başlayalım öncelikle. Bakara suresi 187. ayette Allah çok açıkça diyor ki beyaz iplikle siyah iplik ayırt edilinceye kadar sizce yani göreceksiniz bunu. Ayırt edilinceye kadar yiyiniz, içiniz, sonra orucunuzu geceye tamamlayınız diyor. O da güneş batınca. Şimdi Allah burada diyor ki sizce görülünceye kadar beyaz iplikle siyah iplik. Şimdi burada günün bölümlerini açıklamaya çalışalım. Öncelikle güneş doğmadan önce bir kızıllık oluşur. O fecirdir. Yani o bir kızıllık oluşur. O 2-3 dakika falan sürer zaten. Ondan sonra da gün aydınlanır. İşte o beyaz iplikle siyah iplik ufukta belirir. Orada bir ip gibi durur. Yani iplik gibi Allah onu bir tasvir ediyor zaten yani. Onu görünce yemeği içmeyi keseceğiz. Şimdi bu saat kaçta oluyor? İşte erken mi yemeği içmeyi kesiyoruz? Yani şimdi Allah burada çok açık onu sizce görülünceye kadar diyor. Ha bunu saate bağlamak kolaylıktır. Hani her gün birazcık çalışma yapılsa üzerinde bunu dersiniz ki saat 5'te yemeği içmeyi kesin, 4.30'da, 4.50'de dersiniz. Bunu ama öyle bir tartışmalar oluyor ki bunun en güzeli sizin çıkıp bir ufka bakıp görmenizdir. Yani burada ne Diyanet'in takvimine bakmaya gerek var ne başka bir şey. Allah bunu çok açıkça herkese birey birey söylüyor. Yani bulunduğunuz yerden çıkın bir düzlüğe. Ramazan'ın birinci gecesi bunu yaparsanız, uyumazsanız, beklerseniz o vakti görürsünüz zaten. Ha, biraz yüksek bir yer bulabiliyorsanız daha iyi görürsünüz. Daha bulamıyorsanız da illaki o tan ağarması yayılacaktır. Ama oradan da bir hüküm çıkartıp bir 10 dakika öncesinden yemeği içmeyi kesebilirsiniz. Çünkü en doğrusu da budur zaten. Yani beyaz iplikle siyah iplik ayrımını eğer ki tam teşhis edebiliyorsanız ondan bir 5 dakika önce yemeği içmeyi kesin. Çünkü ayetin devamında da zaten söylüyor. Allah'ın sınırlarına fazla yaklaşmayın diyor. Yani sınırlara fazla yaklaşmayın. Çünkü kaçırabilirsiniz. Ondan sonra bu konuyu yani aslında bu şekilde açıklık getirmiş olalım. Yani bunu Diyanet evet erken kesiyor. Erken ezan okunuyor. Hala karanlık o sırada. Hala o beyaz iplikle siyah iplik ayrılmış değil. Bu tabii bir saat olursa 40 dakika 50 dakika olursa bunun bir sakıncası var tabii. Yani insanları çok erken bu kadar da yemeden içmeden kesmeyelim. Yani uyanamayan olabilir, geç kalmış olabilir. Belki o son 10 dakikada 3-5 lokma bir şeyler yiyecektir.
Öyle devam edecektir. Su içecektir. Yani o yüzden çok erken kesmeye gerek yoktur. Ama bunun için de söylüyorum, herkes kendisi aslında bulunduğu yerden çıkarsa, bir gece ilk gece uyumazsa onu sabah yani üşenmeyeceksiniz, bakacaksınız. Siz onu göreceksiniz zaten. Allah hani saate bağlamış, günün bölümlerine bağlamış bunu yani. Sonuç olarak o beyaz iplik, siyah iplik ayırt edilinceye kadar yiyip içebiliyorsunuz. Ve büyük ihtimal tahminim, ben baktım Diyanet'e, gene bir yarım saat 35 dakikaya falan denk geliyor. Yani erkenden kesiliyor. Siz de her zaman Diyanet'in üzerine bir 15-20 dakika koyun. O saate kadar da yiyin. Çünkü niye? Ayette ne diyor Allah? Sınırlara fazla yanaşmayın diyor. Hani bir 10 dakikada siz önce temkinli olmuş olursunuz. Bunu bu şekilde aslında kendi başınıza halledersiniz. Kimseye de ihtiyacınız yok yani bununla ilgili. Diğeri de gene aynı ufukta güneşin batışına bakarsanız o saatte orucunuzu açarsınız. Güneş battıktan sonra orucu açıyoruz. Hala bir yarım saatlik gündüz var. O sırada da akşam namazının kılınması lazım. Onu biz kitabımızda yazmıştık namaz vakitleri belirtirken. Şimdi Diyanet'in iftar vakti de aslında bir 5 dakika falan gecikmeli. Yani 5 dakika çok önemli bir şey olmayabilir. Beklenebilir. Dediğimiz gibi sınırlara fazla yaklaşmayın diye. Ama gözünüzle görebiliyorsanız, güneş tam ufukta kaybolduğu öyle bir yerde yaşıyorsanız o an açabilirsiniz. Yani onunla herhangi bir sorun olmaz yani. Allah bunu çok açıkça belirtiyor. Şimdi orucu neler bozar? Şimdi Allah ne diyor? Beyaz iplikten siyah ipliği sizce ayırt edilinceye kadar yiyiniz içiniz. Bakın şimdi orucu bozacak olay burada belli. Yeme içme eylemi. Ve ayetin devamında cinsel ilişki de tabii yasaklanıyor ama onu herkes bildiği için artık değinmeyeyim dedim ama değinmiş olduk böylelikle. Şimdi yeme içme nedir? Bunun tanımını yaparsanız zaten orucu neyin bozduğunu veya neyin bozmayacağını anlıyorsunuz. Yeme içme eylemi nedir? Bir şeyi ağzınızdan alıp boğazınızdan geçip midenize gidiyorsa bir şeyi yemiş içmiş oluyorsunuz. Yani bu sudur, yemektir, şekerdir, her şeydir yani. Ağzınızdan, boğazınızdan geçip midenize giden her şey sizin orucunuzu bozar. Peki diş fırçalamak bozar mı? Neyse ki buna fetva veriyorlar. Daha önceden ona da vermemişlerdi yani fırçalamayın deniyordu. Çünkü macun kullanıldığı için. Bu orucunuzu bozmaz. Çünkü macunu ne yiyorsunuz ne içiyorsunuz. Bakın yeme içme eyleminin tanımını yaptığınız zaman sizin orucunuzun neyi bozduğunu anlıyorsunuz. Ağzınızdan gidecek, boğazınızdan geçecek, midenize gidecek. İşte bu orucu bozan şeylerdir. Yani şimdi fetva verdiler tabii aşı bozmaz diye, yani bozmaz. Hani ancak bir aşı yerine bir ilaç alınsaydı o zaman da o gün oruç tutmayın derlerdi insanlar. Çünkü bu bir şifa işidir. Sonra kazasını yaparsın. Ama aşı iğne, yani vücudunuza vurulan bir şey veya serum veya kan vermek, kan almak. Yani gerçi kan alıyorsanız hastasınızdır zaten, tutmayın da yani serumda falan da yani hastasınızdır zaten. Ama öyle hükümler soruluyor ki yani insan bazen şaşıyor. Bunları niye soruyor diye. Çünkü oruç yeme içmeyle alakalı bir şey.
Şimdi buradan kendinizin de çıkaracağınız üzere yani sadece yeme içme, sakız şekerliyse bozar. Ama sıfır, hiç şekeri yok, bozmaz. Ama şimdi açken de mide asit üretir sakız çiğnediğiniz zaman. Daha da çok acıkırsınız. Hatta bu uzun süreler yaparsanız ülsere kadar gider. Çünkü mide sürekli ağzınıza bir şey girdiği zaman asit üretiyor yani. Şimdi bunun dışında başka aklıma gelen ne olabilir diye düşünüyorum. Duman, sigara. Sigara bozar. Çünkü dediğimiz gibi bakın boğazınızdan geçiyor, midenize gidiyor. Ciğerlerinize de gidiyor zaten. Orucu bozar. Ama yoldan geçtiniz, bir duman geldi, bilmem ne yaptı, o tür şeyler bozmaz. Denize girmek falan bunlar bozmaz. Oruç sadece yeme içmeyle alakalı bir şeydir. Yani çok fazla hüküm aramaya da gerek yok. Yani bu sadece yeme içme eyleminden siz de neyin orucu bozacağınızı bilirsiniz. Yanlışlıkla yediniz. Bir şey olmaz, Allah affeder. Hastasınız, Allah o ehliyeti veriyor zaten size. Hastaysanız tutmadığınız günler sayısı daha sonra tutun diyor. Allah ona müsaade ediyor. Hastalandınız, ilaç almanız lazım. Bozabilirsiniz. Zafiyet gösterdiniz. Bozabilirsiniz. 61 gün cezası yok. Tövbe edin. Tutmadığınız o günü daha sonra tekrar tutun. Allah böyle Kur'an'da 61 gün, 70 gün orucu bozanın cezası diye bir emir, bir hükmü yok. Ama bunlar herhalde insanları zorlasınlar diye böyle bir ceza çıkarmışlar. Ama ağır bir ceza. Yani 61 gün bir orucu bozarsan. Neyse bu konuya da açıklık getirmiş olalım. Bayanların da ay halinde oruç tutmaları gerekir mi? Buna bir bayan karar verir. Bunu biz kitabımızda yazdık. Çünkü abdest, namaz da var. Onları da kılmaları lazım. Bir bayan ay halindeyken namazı niye yasaklıyorsunuz? Abdest tutmaz. Abdestin hali yok. İşte bizim kitabımızda aslında bütün yazdığımız, açıkladığımız her şey onlar yani. Abdesti bozan haller falan filan. Kan falan. Bunlar abdesti falan bozmaz. Ancak bir bayan zordur. O dönemi zor geçirenler olabilir. İlaç alıyor, almak isteyenler olabilir. O zaman tutmasınlar. Allah o ehliyeti veriyor onlara da. Ama Bakara 222'de sana ay halinden soruyorlar diyor ayette. Bakın bu sorulmuş zaten. Ve Allah diyor ki o bir ezadır, bir müşküliyet veren bir durumdur. Ama Allah orada demiyor ki söyle o bayanlara oruç tutmasınlar, ay halindeyken namaz kılmasınlar demiyor. Öyle bir şey olsaydı bunu söylerdi zaten. Tam da o ayette söylerdi. Çünkü o ayet öyle başlıyor. Sana bayanların ay halinden soruyorlar diye başlıyor. Ve Allah o kadar bilgi veriyor. O bir ezadır, yani bir müşküliyet, bir rahatsızlık durumudur. O durumlarda bayanlara yaklaşmayın diyor. Yani cinselliği yasaklıyor, cinsel ilişkiyi yasaklıyor Allah orada. Ki iyice temizlenene kadar, yani orada iyice temizlenene kadar dediği de ay halinin iyice bitene kadardır.
Ama bir bayanın ilk günü kötü geçebilir. 2-3'ten sonra sorun yaşayamayabilir. Yani o zaman tutması lazım. Ama 3-4 gün rahatsızlığı ağır geçiyorsa tutmayabilir. Onu daha sonra tutmadığı günlerin sayısı kadar tutabilir. Namaz da öyle. Namazı kılmaları lazım bayanların adet halindeyken. Öyle bir yasak yok. Kur'an'da iki tane yasak var namazla alakalı. Birincisi cünüp iken gusül edene kadar diyor. İkincisi de sarhoşken ne dediğinizi bilinceye kadar diyor namaza yaklaşmayın. Sadece iki tane şartı var. Bayanların ay hali yok. Bayanların ay halinde namazı kılması lazım. Abdesti bozmaz kan. Öyle bir şey yok. Gerçi onunla ilgili bir video yapmıştık seyretmeyenler. Yani kitabımızın konusu olduğu için de bunları söylüyorum. Bu bayanların hayız durumuna da değinmiştik. Namaz, abdest, oruç hali. Yani bayanları orada yasaklayan bir durum yok. Bu konuya da böylelikle açıklık getirmiş olalım. Çünkü ayetler çok açık bu konuda. Cezası da yok. Orucu fazla mı tutuyorsunuz derseniz Diyanet'ten 15 dakika 20 dakika sonra da yiyip içebilirsiniz. Benim baktığım saate kadar. Ama bir gün uyumazsanız siz de o beyaz iplik siyah ipliği ayırt edebilirsiniz. Oradan da bir 5-10 dakika öncesini alın. Çünkü sınırlara yaklaşmayın dedik. O şekilde orucunuzu tutun derim. Saate falan da ihtiyacınız yok dediğim gibi. Ama saat bir kolaylıktır. Çünkü her gün 1-2 dakika geriye geliyor biliyor. İftar vakti ileriye gidiyor 1-2 dakika. O gece gündüzden dolayı yaz kış mevsiminde bunlar zaten sürekli değişiklik gösteriyor. O yüzden şimdi böyle oruca da ve diğer konulara açıklık getirmiş olalım. Teravih namazına birazcık kısaca değinelim. Teravih namazı diye bir namaz yok. Bunu zaten söylüyorlar. Ama Ramazan ayıdır. Ekstra namaz kılmak isteriz derseniz evinizde kılın. Zaten camilerde kılmayın denildi. O konularla ilgili ben ileride aslında güzel bir video yapacağım yani. Teravih namazı farz değil, sünnet değil. Yani ekstra namazdır. Evde kılmak isterseniz kılın ama 20 rekat bana kalırsa kılamazsınız. Mesela birisi desin ki bana 20 rekat namaz kılıyorum ben teravih namazı. Ben derim ki sen peygamber misin? Bakın namazı dosdoğru kılarlar diye bir ayet var. Namaz kılmak İslam'daki en zor ibadettir. En zor ibadettir. Çok zor konsantre olmasıdır namaza. İşte Allah o yüzden diyor dosdoğru kılarlar namazı. Yani dünya sınavlarından arınarak hiçbir şey düşünmeden namaz kılmaktır. Öyle kafanızda yarın ne yiyeceğiz, bugün ne yapacağız, borç geldi kapıya, öbürü geldi, yarın ne yapsam, bugün ne yapsam diye namaz kılıyor insanlar. Herkes öyle. Zaten herkesin şikayeti de o. Namazda çok konsantre oluyor. Olamıyor kimse yani. İşte o yüzden 20 rekat namazı nasıl kılıyorsunuz ben merak ediyorum. Yani ben 2 rekata, 4 rekata zor konsantre oluyoruz ya. Şeytan da rahat bırakmaz. Yani 20 rekat. Hele bazı ilçelerde sanıyorum hatim indiriliyor.
Camide, Ramazan boyunca, teravih namazlarında. Yani 1 saat, 2 saat namaz kılabilir misiniz ya? Peygamber misiniz derim ben size vallahi. Çok zordur namaz kılması. Yani mesela 10 rekat mı kılacaksınız? Ha, içinizden geliyor mu? Yapabiliyor musunuz? Kılın. Ama 2 rekatta, 4 rekatta bir selam verin. Aralıksız 20 rekat namaz kılamazsınız. Şimdi mesela o ilçede bir tane imamı da çağırsak, cemaati de çağırsak şöyle bir dürüst olun. Yukarıda da Allah var. Hatim de indirmeye başladınız. Fatiha'yı okudun. Bakara'ya geldin. Hadi bakalım ne düşündünüz ya diye sorsak, bir de dürüst olsalar bakın ne hikayeler çıkar. O yüzden yani teravih namazı diye bir namaz yok. Ama ekstra Ramazan'dır. Her gün kılın aslında. Ramazan diye de değil. Yani kılabiliyorsanız her gün 2 rekat, 4 rekat fazladan kılmaya çalışın. Güzeldir. O yüzden bu teravih namazı konusuna da böylelikle açıklık getirmiş olalım. Yani kılamıyoruz diye kimse değil mi? İmama da gerek yok. Evde de kılarsanız. Teravih namazı diye bir namaz yok zaten. Ekstra namazdır. Kur'an'da geçen nafile namazıdır. O yüzden tavsiye ederim herkese ekstra nafile namazı Ramazan ayında ve diğer günlerde de kılmaya çalışmalarını. Bu videomuz da bu kadar. Bir sonraki videolarımızda Ramazan ayı içinde görüşmek üzere.